Hmm, sabah olmuş. Bugün de ne yorucu bir gün. Şuradan biraz şarkı söyleyeyim ünlü olmak için. Ay, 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 neyse neyse. Hiç şey yapmayayım da uğraşmayayım. Acayip kötüyorum. Neyse kıyafetimi değiştireyim. Hmm, yanlış oldu. Oh, kahvaltımı yapayım. Hemen bir pizza yiyeyim. Of, kahvaltımı yapayım. Şimdi okul kıyafetimi giyeyim. Ah, tamam giydim. Okula gideceğim. Of ya, öndeki kızı çok kıskanıyorum ve ben neden kıskandığım kişiyle aynı yerde oturuyorum acaba? Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Gıcığın teki zaten. Neyse. Of. Oha! Arabası var. Of, neyse ben de okula doğru gideyim. Onu umursamayacağım. Of ya, nefret ediyorum. De. Ay, ya beni sudan düşürdü bu. Ah. Ben sana göstereceğim Talya bugün gününü. Gıcığın teki. Neyse okula gideyim. Acayip sinir bozucu bir insan. Hoverboard'um ıslanmadı en azından. Ay orada. Hey!
Bak bak benim neyim var.
Ay ne yapabilirim varsa var ya. Şu kolu, şu çantamı da çıkartayım. Of. Şu çantamı da... Abi ne diyor bu kız ya? Müzikte ne anlatacakmış?
Müzikle şimdi size anlatacağım. Evet, anlatacağım şey,
Ne diyor bu?
ben bir gün Fındık Sincap yani şahıs Leyla olan onun evinde gizlice kaldım ve
Oha! Ne?
Yatağa sırılsıklam yapmış.
İnanmıyorum. Ben onu geberteceğim galiba. Geberteceğim. Abi.
Evet, o şahıs da şu anda bizi camdan izliyor.
Ya bu ya seni öldüreceğim. İntikamımı alacağım. Tamam. Sen çok biliyorsun.
Delirmeye devam et tatlım.
Ha, sus. Neyse ben ona zehirli şekerlemelerimden veririm. Hı. Nerede o benim zehirli şeylerim? Burada. Buldum. Bir veririm. Burada. Ta Talya Talya kura, şeyle, şekerlerinden ister misin?
Ben diyetteyim, yemiyorum tatlım.
Ya, ya lütfen bir tane al.
Hayır, şeker yemiyorum.
Ya lütfen bir tane al bari. Hay.
Tamam, iki tane alacağım.
Neyse.
Aldım.
Muzlu ve çilekli. Tamam. Ha. Herkes derse girer. Ay.
Aslında onun şekerlerini yemeyeceğim. Gizli gizli onları yemeyeceğim. Dolabıma koyacağım.
Şekerlerin tadı nasıldı?
Muzlu ve çilekliydi. Biraz garip bir tadı vardı.
Şüpheli. Bir dolabına bakacağım. Hiç inanmadım. Hmm.
Üstünü okuduğum iyi oldu, anlamadım.
Dolabına bakmaya gidiyorum. Aha, bu benim verdiğim şekerler. Aa, şimdi ben ona göstereceğim gününü. Gideceğim. Söyleyeceğim. Gidiyorum. Dolabının kapağını kapattım. Heh, geldim. Talya, hani şekerleri yemiştin?
Onlar benim şekerlerim değil tatlım. Ben yedim. Onlar benim midemde bir kere.
Ay neyse. Seninle daha fazla uğraşamam.
Benim şekerlerim bunlar bir kere.
Allah'ım. Tamam. Neyse. Planım işe yaramadı. Sütüne, sütüne zehir koymak var. Herkes sınıfa gider. Ben de sınıfa gideyim bari. Leyla, Talya'nın yanında otur. Leyla.
Ya hocam ben bununla oturmaktansa ölürüm daha iyi.
Ya uf, neyse. Ömrüm ben de oturmak istemiyorum zaten ya, gıcık.
Ha, çok bilmiş.
Ay. Neyse. Yemek zamanı. Sütle, sütlerine ilaç koyayım da zehirlenip bayılsın.
Umarım istediğim vanilyalı süt vardır. Vanilya.
Evet, hepsini zehirli koydum. Allah Allah, geliyor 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 geliyor. Gel, gelmiş. Aa, merhaba.
Yeter ki süt varmış.
Aa, ay.
Merhaba. Ah, istediğim vanilyalı süt var. Karamelli Hem de bayılırım. Aldım hemen bir tane içiyorum.
Oha çok seviyor.
Çok güzel.
Çok iyi.
Bir tane içtim. Çok güzel.
Oha iki tane içiyor, çok iyi.
Üçüncüyü de içtim.
Oha çok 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 iyi.
Dördüncüyü de içeceğim birazdan.
Oha işte yaşasın.
İçtim.
Oha dördü.
Dördüncüyü alayım.
Oha dördü.
İçiyorum.
Beşi de içiyor.
Çok güzel. Beşi içmeyeceğim.
Neyse.
Çünkü so- karnımda yer bırakacağım, sonra da içeceğim.
Oha düştü. Ay ay iyi misin, iyi misin?
Ay, çok kötüyüm.
Ay ben bunu revire götüreyim yoksa geberecek geberecek. Ay. E, korkma tamam, revir gelecek birazdan, tamam mı? İşte neyse. Görüşürüz, revir geliyor.
Tamam. Çok kötüyüm.
Ay ne oluyor ne oluyor? Tatlım iyi misin?
İyi değilim. Karnım çok acıyor.
Dur sana iğne yapalım.
Ee, gıda zehirlenmesi.
İğne. İğne tamam. Birazdan iyi olursun. Ben de yemeğimi yemeye falan gideyim. Hadi görüşürüz. Sen birkaç saat dinlen sonra seni annen alır.
Ben benim annemin almasına gerek yok. Ben giderim kendim.
Aa, tamam ama sen şimdi dinlen biraz. Ben ben yemeğe gideceğim.
Tamam.
Tamam. Şunları da hallettik mi? Ee, okey. Tamam. Yemeğe gidiyorum.
Gidiyorum.
Aa, bademli süt severim ben aslında ya. Ay aslında tadı bir değişik ya. Ay başım dönüyor. Başım dönüyor ya. Başım. Kızım hadi sen evine git.
Ne oldu size?
Ya başım dönüyor biraz, sen bir şey yok.
Tamam. Ben gideyim. Ee, vanilya sütten mi içtiniz?
Evet. Neyse. Aa, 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 aa.
Ee, şey o ben de o zaman zehirlendim.
U, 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 u. Yardım et.
Doktor var mı? Yardım edin. Yardım edin.
Aa, yardım edin.
Doktor öldü.
Ha, ay doktor mu öldü? Ne alaka be? Tamam ben ona şimdi iğne yaparım, iyileşir. Ee, iğne nerede? İğne, iğne. Tamam buldum.
Lütfen ona yardım et.
Ay tamam bir şey olmadı ya, düzeldi düzeldi. Allah'ım yarabbim ya yaşıyor ya.
Umarım düzelmiş.
Ay iyiyim iyiyim iyiyim.
İyi misin? İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Ay, çok iyi.
Tamam. İyiyim hadi sen evine git çocuğum ben.
Tamam, ben gidiyorum.
Görüşürüz çocuğum.
Görüşürüz.
Of, planım gene, gene suistimal oldu. En sonu, en sonuncu planımdan kimse kaçamaz. Hı. Neyse gideyim eve. Of, arabasını istiyorum. Neyse. Annem de işte. Annem olsa benim de o arabayı arabası. Neyse. Ben de evime gideyim. Of. Son planımı kimse bulamaz. Hı. Gıcım çekiyorum. Aa, oh, eve geldim. Sonuncu planımı kimse bilemez. Heh.